Yeni sezonda 3. Lig 4. grupta mücadele edecek Orduspor 1967 hazırlıklarını Afyonkarahisar kampında sürdürüyor. Mor Beyazlar Afyonkarahisar'da hazırlık maçları oynayarak kendini test ediyor. Temsilcimiz Mazıdağ Fosfat Spor Kulübü ile karşılaştı. Karşılaşmanın 15. dakikasında Emre Şenol'la öne geçen Fosfat Spor'a Orduspor 1967 25. dakikada Osman Şahin'le cevap verdi. Mücadelenin ilk yarısında iki ekip de gol fırsatlarını değerlendiremedi ve devre arasına 1-1 beraberlikle gidildi. Maçın ikinci yarısında iki teknik adam da oyuncu değişikliklerine önem vererek birçok oyuncusunun performansını takip etti. Karşılaşmanın ikinci yarısında gol sesi çıkmadı ve maç 1-1 eşitlikle sona erdi. 3. Lig 3. grupta mücadele edecek 52 Orduspor 2. etap kampı için Bolu'da toplandı. İlk etap kampını Ordu'da gerçekleştiren Mor Beyazlar Sebat Gençlik Spor hazırlık maçının ardından izne çıktı. Ordu'da iki hazırlık maçı oynayan temsilcimiz Giresunspor'la 0-0 berabere kalırken Sebat Gençlik Spor'u 2-1 mağlup etti. Mor Beyazlar'da Ordu kampının ardından verilen izin sona erdi. Temsilcimiz ikinci etap kampı için Bolu'da bir araya geldi. 2 hafta sürecek Bolu kampında 52 Orduspor en az 3 hazırlık maçı yapmayı planlıyor. Taktik çalışmalarına ve çift kale maçlarına önem veren Mor Beyazlar yeni sezona en hazır durumda girmeyi istiyor. Temsilcimiz 2 haftalık Bolu kampının ardından Ordu'ya dönerek son hazırlıklarını kendi tesislerinde yapacak. Yeni sezonda 3. Lig 2. grupta mücadele edecek Fatsa Belediyespor olağanüstü genel kurul gerçekleştirecek. Mavi Siyah Sarılar da yeni yönetimle daha da güçlenerek yeni projelerle hedefe ulaşmak istiyor. Seçimli olağanüstü genel kurul 24 Ağustos Cumartesi 14'te Fatsa Kültür Sarayı'nda gerçekleştirilecek. Kongrede çoğunluk sağlanamadığı takdirde 31 Ağustos Cumartesi günü aynı yerde ve aynı saatte çoğunluğa bakılmaksızın seçim yapılacak. Öte yandan mevcut yönetim kurulu transfer çalışmalarına titizlikle devam ediyor. Kulüp Başkanı Üzeyir Erdoğan ve yönetimi takımı hedefe ulaştıracak kadroyu kurmayı planlıyor.